Hadi sik. Hadi siktir. Bilmemeli, bilmemeli, bilmemeli. Hayır, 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 hayır.
A few moments later.
Biz buradayız. Karı mısın ya sen? Sokakta yürürsen var ya, bunu yazdıktan sonra parmağıyla gösterirler bu götünü siktir.
Kim yerli taklidi yapıyor, anlay anlayamadım ki bu mu diyor.
Sıkmasaydı anlamayacaktık bu arada.
Evet.
Bu arada inip sıkmasaydı hiç anlamayacaktım biliyor musun?
Harbi amına koyayım.
Böyle küçük bir tane.
Ben anlamadım ki Emperor o araba bir kere. Bu arabanın adı Krieger değil ki.
Aynen.
Kırmızı bile değil daha.
Bu arada yaptığı taklide devam etseydi,
Sıkmasaydı anla anlayamamış.
sıkmasaydı, devam etseydi var ya kaçardı, rahat kaçardı. Hayır çünkü yani yerlerle aynı anda duruyor, aynen aynı hızla gidiyor.
Evet.
İsim neydi sizin?
Peki.
Biggie. Biggie?
Hı hı.
Biggie.
Side.
Biggie Side.
Biggie Side. Fiji Fiji Biggie Side yeah. Real G.
Yeah, oh yeah bro.
Bu neydi? <laughs>
Biggie,
Youth efendim.
Tamam dedim.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Orada keşke sıkmasaydın kaçardın biliyor musun?
Ya kafamı sikeyim diyorum <laughs> zaten amına koyayım.
Yani orada sıkmasaydın sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok korktum çok.
Rahat, çok rahat bir şekilde kaçacaktın.
Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı korktum amına koyayım. Bir anda helikopter inme. Dedim aha yarrağı yedik.
Biz orada ne yapacaktık biliyor musun? Kimin yerli olup olmadığını öğrenmek için silah doğuracaktık. Hangisi kaçması onu tutuklayacaktık.
Bir, Biggie kaçıyormuş böyle. Yer, yerli taklidi yapıp. Bir de arkadan
<laughs>
Yapmaya devam etseydi zaten kaçıyordu.
girmeyi unuttum bir dakika.
Ya
Niye?
Konuşmama hakkına sahipsin Biggie Side. Aferin Biggie Side, gülebilirsin. Konuşma dedim. Güle demedim.
teşekkür.
Yakınsınız, siz ilgilenin isterseniz.
Hadi gidelim.
Tabii ben ilgileneceğim kendisiyle. Özel ilgileneceğim.
Biggie Side beni takip et.
Hadi.
Hı.
Bugün hiç çamaşır giymedim.
O zaman daha iyi. Zaman.
Gel.
Biggie Side bağımlı mısın sen?
Hı.
O ne?
Ben bilmiyorum bu ne. Ben oksi bağımlısıyım.
Ne o elindeki?
O
Ne oluyor lan? Bakayım bana şöyle bir.
He? <laughs> Elinde kapışalım mı?
Hayır hayır, indir onu Biggie Side.
Verdin mi? At at çöpünü at.
Şunlar da kalan fişler. Şunları da bir alırsan.
Aha ben paspaslıyorum bey. Sen rahat ol.
Ee, tebrik ederim.
Amına koyduğumun <laughs> eğitini.
Tebrik ederim. Gerçekten çok başarılı.
Evet, bacaklarım nasıl?
Çok iyi ondan. Benim karım hamile, ufaktan gitmem lazım benim.
O zaman kendine çok iyi bak.
Hadi sen de görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Dikkat et.